Selamlar sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Bugün Kanada'da özgürlük hakkında konuşmak istiyorum. Kanada'da özgür müyüz? Türkiye'de özgür müydük? Kanada'da özgür müyüm şu an? Kanalın ismi de Kanada'da Özgürlük. Konumuz da özgürlük. Ben de özgür. Hoş geldiniz. Evet, şaka bir yana evet. E, bu konu hakkında uzun süredir konuşmak istiyordum. Birkaç video yaptım ama çok fazla sinirliydim o aralar e, Türkiye'de yaşananlara. Hala öyleyiz tabii de e, bu videoyu tekrar çekmek istedim. Kanada'da özgür müyüz, güvende miyiz e, adlı bir karışım bir video olsun bu. Öyle miyiz? Evet öyleyim. E, kendim, ailem, çoluk çocuk öyleyiz. <laughs> Çok komik bir giriş oldu. Ama evet, gerçekten Kanada'da özgürlük var. Fikir özgürlüğü, sosyal alanda özgürlük, e, okullarda, üniversitelerde özgürlük, e, herhangi bir fikrinin bastırılması veya e, cinsel kimliğin, e, yaşın, herhangi bir şey. Yani her sosyal ortamda, sosyal topluluklarda e, kendini özgürce ifade edip özgürce yaşayabilirsin bu ülkede. Evet, e, genel olarak konu bundan ibaret. Türkiye'de öyle mi? Türkiye'de öyle değil tabii ki. Ne cinsiyet, e, ne kadınlara, ne işte L G B T I plus üyelerine e, özgürlük, ne e, hayvan hakları, ne, ne hayvanlara özgürlük. Yani bir kere hayvan özgürlüğü yok Türkiye'de. Yani hayvan <laughs> özgürlüğü nedir? Ha sen diyeceksin ki dilediği gibi yaşıyor sokakta. Ya işte dilediği gibi yaşamaması gerekiyor. O hayvanın yeri sokak değil veya şey değil, ormanlar da değil. O hayvanların insanların yanında yaşaması gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde yani. Neyse. Ee, genel anlamda bir sıkıntı var Türkiye'de. Ha, sadece özgürlük kavramında değil, her kavramda. Bildiğiniz üzere siz orada yaşıyorsunuz. Ben orada yaşadım belli bir süre. Artık buradayım. Şimdi Kanada'dan konuşmak gerekirse Kanada'da bu söylediklerimin hepsinin toplamı var. Ee, yani bu e, işte az önce bahsettiğim işte cinsiyet, e, sexual e, preferences mi oluyor? Tam tam o kavrama hakim değilim ama gözlemlediğim kadarıyla Kanada e, bu konuda çok fazla yol kat etmiş. Yani insanların e, kimliğine bakmıyor şey açısından, yani etnisitesine bakmıyor. E, kamu alanlarından bahsediyorum. Yani Kanada'nın kendi şeyinde. Yani öyle bir ikinci sınıf bir vatandaş muamelesi görmüyoruz burada. Buraya göçen insanlar olarak. Ben kendim için ve gözlemlediğim şeyler hakkında konuşuyorum. Ben Toronto'da da bulundum. Gayet diverse, gayet geniş bir toplulukta. Yani Toronto çok fazla karışık bir yer. Her milletten insan olduğu bir yer. Orada kendimi rahat hissediyordum. Ama tabii Nova Scotia'ya geldiğimde biraz daha bu göçmen e, insan tipinin daha az olduğunu gözlemledim. Ama yine de tabii beyaz Kanadalılar fazla, bunu demek istiyorum. Ama yine de öyle bir e, racism, yani bir ırkçılık, bir herhangi bir e, başka bir işte ne denir ona ayrımcılık görmedim, yaşamadım kişisel olarak. Yani hem ten rengimden hem aksanımdan hem işte görünüşümden dolayı herhangi bir e, duruma düşmedim yani. Tabii olanlar vardır, illaki vardır ama bu benim açım, benim gözlemlediğim, benim blogum. Bu blogda konuşuyoruz. Ben yaşamadım şu ana kadar. Bu yaşamayacağım anlamına gelmez. Tabii belki de şehrin dışına çıksam, şehrin dışındaki kasabalarda yaşasam olay daha farklı gelişebilir. Çünkü genel anlamda her yerde e, öyledir dünyanın, değil mi? Evet, e, bu konuda çok fazla konuşmak istemiyorum. Aslında çok konuşulması gereken bir konu ama tabii konu itibariyle e, çok fazla detaya girersem çok fazla kaybolacağımı düşünüyorum. Çünkü e, bu benim görüşlerim e, daha çok siyasine, siyasiye kaymasını istiyorum bu kanalda ama tabii bunun önüne geçebilecek e, bir durumda da değilim. Kayacak yani. Çünkü şöyle, iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra <laughs> Türkiye'de ne olacağı bilinmiyor. Çok büyük bir boşluk var. Ee, özgürlükten bahsediyoruz. Ee, seçimlerde e, kötü taraf kazanırsa çok fazla gücün olacağını biliyorum tekrardan. Çünkü hani karşı taraf, yani kötü taraf <laughs> dark side kazanırsa, gülerek anlatıyorum. Ee, komik bir şey olduğu için değil, kazanacağını e, bildiğim için yüksek anlamda. O yüzden biliyorum. Çünkü demokrasinin olmadığı bir yerde seçim olursa ne olur? Seçim olmaz. <laughs> O yüzden e, sonuç olarak bu videoyu izleyen arkadaşların özgür bir ortama sahip olmasını diliyorum. Kanada gibi ülkelerde yaşıyoruz. Maalesef kendi ülkemizde özgürce yaşayamadığımız için. Hoşça kalın.